Üstünde klan var. Sağ Dungen girişine gel. Sağlı guardın sağına 2 bir hazır. Çek mana vur. Tek vur. Gel geri. Kafana 2 bir hazır. Vur 70'lere kafana. Bas kafana vur 70'i.
Aldım ben onu.
Vur 70'i. Toplu gate at hemen. Çok güzel. At toplu gate. At ölme. Güzel. Gel öne. Doğru bir. Dön tona hazır. Yürü tona. Yürü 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 hazır. Vur 2 Noan'ı bas. Bas bas bas. Tona vur 2 Noan'ı. Vur tona 2 Noan'ı. Bas 45'ine kadar vur. 45'ine kadar vur. 33 at. 33 at. 33 at. 33 at. Dön geri şimdi. Kristal tarafına doğru gel. Kalla çabuk kallayın. İndiğiniz an kallayın. Kalla sol ortaya hazır ol. Sol ortaya hazır ol. Yürü toplu bir şekilde. Toplu kal. Bas tozunu bekle. Bir adım bekle. Bir adım kal. Bir adım kal. Bir adım kal. Yürü şimdi tek atmışa kanka. Toplu yürü. Toplu yürü. Sağ suraya doğru 2. Orta sura 1. Hazır yürü. Yürü sollu. Vur tek atmış. Bas tek atmış. Vur 45 üstüne. Bekle. 45 at üstüne. 33 atsana bir tur. Bir tur 33 at. Bekle. Bekle bekle. Kapı kırılıyor. Bekle. Bekle. Tekle hemen. Bekle. Kal yanımda. Kal yanımda. Kal yanımda. Orta sura tekrar Noan'ı hazırla. Bekle. Furkan gelmiş. Furkan'a bin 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 bin. Kal alır almaz hemen şey yapacaksınız beyler. Tona vuracağız. Orta sura aç 60'ını sen. LRM eşler in. Hemen sağına blink hazır. Kaldır on. Zıpla kanka. Ağzına sıçayım. Aldım ben kalı. Al kalı. Dön sol tona 2. Bir hazır sollu. Yürü. Çek mana vur. Mana çek. Bas çek mana kaldır burayı. Ton açacaklar ton at. Vur 45'ine kadar vur.
Aldım ben.
Vur. Hemen kristale gel kristale.
Aldım on.
Kristale gel. Kristale gel. Çabuk kristale gel. Bekle. Noan açılıyor. Kristale merdiven ağzından 18 oyna. Kristale merdiven ağzından 18 oyna. Karşı kapıya Noan'ı hazırla. Karşı kapıya gel geri bir tur. Bir tur geri gel. Bir tur geri gel. Gel geri. Arka kapıya 2.
Ataka aldım iki.
Dön kapıya 1. Vur kapıya atma. Atma.
Ben de aldım kata.
Atma. Hallı odaya doğru hazır ol. Kristale ata kal. Hallı odaya vuracağız. Kristale ata kal yanımdan. Yanımdan ata kal. Bekle. Gel geri bir daha. Bir daha geri gel. Dön kapıya vur Noan'ı. Bas. Bas kapıya.
Aldım 10K.
Vur kapıya 2 Noan'ı. 2 Noan'ı bas kapıya. 2 Noan'ı bas kapıya. Kristale vur şimdi. İçeriden vur. Çok girme. Tutamadım amına koyayım. Vur kristale. Vur. Helal. Restore sil. Vur vur. Düşecek vur.
Aldım bir 10.
Vur kristale. Vur. Vur agam. Hadi gel sağlı gel. Neyse aldı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Çıkma sağdan direkt. Bir adım bekle. Kal aldılar sağlı bak. Sağlı kal aldılar. Bekle. Hazır ol çıkmaya. Bekle. Mana çekmeler var mı?
Yok.
Bekle bekle. Söyleyeceğim. Bekle. Hazır ol sağlı çıkmaya. Hazır ol. Hazır ol. Çık sağlı 2. Çık sağlı 1. Yürü hazır. Tam sağına. Benim parti. Vur. Bas bas bas. Çek mana. Mana çek. Uf. Vur 45'ine kadar. ZT kal. Tekle. Tekle kankam. Devam et şimdi. 75'leri bas.
Çok fazla zarar.
Merdivene, merdivene, merdivene 2. Merdivene 1. Uzat Noan hazır. Mal gibiler. Vur tek Noah. Tek vur 45 at. Tek vur 45 at. Kankam selamünaleyküm ya. 33 at.
Bekle. Sağ ortaya hazır ol. Sağ ortaya hazır ol. Bir geri gel, geri gel, geri gel, geri gel şimdi. Geri gel. Sağlı yanımda kal. Sağ taraf full bize ait. Ortaya şimdi.
Sezer ADD
Dön kapıya. Dön kapıya. Sağ sura hazır ol. Sağ sura 2 1 hazır. Dön kafana bas.
Atak
Kafana bas. Kafana, kafana, kafana. Vur kafana. Vur kafana. Kafana vur. Oo kankam nice kal. Vur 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 vur.
Aldım ben onu.
45'ine kadar vur. 45'ine kadar vur.
Emre restore sil
45'ine kadar vur. Doğan kalla, seri kalla, seri kalla. İkinci mere geldi. Sığırcık sürüsüne aç tek atmış. Yürü 2. Yürü 1. Toplu yürü hazır. Sağına vur teknova. Gel geri. Gel geri. Sollu 2, sollu 1. Dön soluna hazır. Yürü. Vur 70'i. Gel geri. Vur 70'i. Gel geri. Guard at. Guard at. Guard at. Guard at. Guard at. Guard at. Açılmadan bir oynar mısın? Şimdi küfür edeceğim. Az kaldı. Açılma ama. 45'ine kadar vur. 45'ine kadar vur. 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 33 at. Vur 33 at. 33 at. Oyna şimdi üzerine. Oyna. Oyna. Zestaf oyna. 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 Amına koyayım şu kolsuz çok yavaş ya.
Diğer
33 at ona. 33 at benim parti 33 at ona. Benim parti 33 at. Benim parti 33 at ona. Benim parti 33 at. Hadi hadi gel geri köprüye doğru gel. Köprüye doğru gel. Tona doğru 2 1 hazır. Çek bana vur. Çek. Çek bas, çek bas, çek bas. Çek bas vur 45'ine kadar vur. 45'ine kadar vur. Vur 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 vur. 33 at vur 33 at vur 33 at 33 at 33 at 33 at 33 at 33 at. Zestaf oyna şimdi. Oyna Zestaf, oyna Zestaf, oyna Zestaf. Kallatma. Kallatma. Gel şimdi sağ mer. Ne?
Benim üstüme doğru NS geliyor. Ben çekti beni yani.
Tamam ya, sorun değil. Sağlı hazır ol. Sağlı gelsene in tarafına. Yürü bir sağlı. Sağlı yürü. Aç tek 62. Sağlı 1. Vur teknova. Atma. Atma. Yürü şimdi ine doğru hazır. Karşıya vur. Tek vur. Tek vur gel geri. Tek vur gel geri. Tek vur gel geri. Gel geri. Arkana hazır ol şimdi. Bekle. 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 Kim bu mele? Bekle. İne hazır ol. İn tarafına bekle. Kal. Kal lan. Kal lan. Kal. İne hazır. Yürü. Çek mana vur. Mana çek ine.
Çek.
Mana bas vur. 45'ine kadar vur. Gel geri şimdi. Geri gel. Bak geri gel. İçeri girme.
Restore sil bak kanka.
İçeri girme. Dibe çık. İçeri girme. Bekle. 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 İne vuracağız. Koş ine tek 60'a yürü 2. Yokuşa doğru 1. Uzat hazır. Vur tek 60.
Presleri full.
Bas tek 60. Bas tek 60 45. Yürüme. Yürüme. Toğuna dön 2 dön 1. Çek mana vur 70'e. Toğuna.
Çek.
Çek mana vur. Vur 70 45. Vur 70 45. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Restore sil geri gel.
Aldım bir 10 restore sil bak kanka.
Restore sil geri gel. 60'ın açıldı bak. Bekle. Bekle. 60'ını hazırla in tarafına kal. 60'ını ine vuracağız. Bekle. Bekle. İne hazır ol bak. İne hazır ol. Gel şimdi in tarafına. İn tarafına gel. Sol toğuna 2. Toğuna yokuşa doğru. 1. Tek 60. Yürü hazır. Vur. Gel geri. Vur. Gel geri. Vur. Gel geri. Gel geri. Gel geri. Sağdan düşen. Tamam bekle. Kal burada. Kal burada. Bekle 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 bekle. Yanımda kal. Yanımda kal. Hallo olmuş. Çık geri. Vur tek 60 gel geri. Gel geri. 10 al.
Dön sol kapıya vur 70'ini. Bas. Bas. Çek mana. Çek mana.
Çek bana.
Çek.
Çek.
İçeri gir. Restore sil içeri gir. Öldürme. Restore sil içeri gir. Restore sil sil. Çok güzel el geldi. Sil. Sil. Kal. Sol ortaya hazır ol. Dön sol orta yokuşa 2. Yürü bir hazır. Vur tek 60. Bas tek 60 45. Tek 60 45 vur. Dön arkana kal alacak 2. Tam arkana yürü. Kafana vur 2 Noa'ya. Amına koyayım. Alacağınız onun ızdırabını sikeyim. Kalkma. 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 Hazır. Kalk. Kalk. Al kalı köprüye doğru. Kalk. Al kalları köprüye. Al kalları köprüye. Seri. Seri. Adamlar kristale vuruyor. Hazır ol içeri. Yürüsene. Karşıya yürü. Karşıya 2. Karşıya yürü 1. Yürü tam karşıya hazır. Çek mana vur karşıya. Mana bas vur. Al, oğlum gelirken mana bitti lan. Vur noalarını bas. Bas lan bas. Hepsi düşüyor. Vur 45'ine kadar. Vur. 33 at. 33 at. 33 at. 33 at. 33 at. İçeri gir. Hallı odaya doğru gir. Hallı odaya doğru gir. Hallı odaya staff gir. Hallı odaya staff gir. Hallı odaya staff oyna. Restoran sil staff oyna. Sil staff oyna. Hazır. Vur tek atmış kafana. Bas. Bas tek atmış hallı odada.
Aldım abi.
Hallı odanın dibinde kal. Hallı odanın dibinde kal. Hallı odanın dibinde kal. Tamam sonra gel sağ şimdi. Gel sağla. Bunu atsana kanka. Sağ köşe dolu mu? Boş.
Ortada var ya.
Toplan kanka. Toplan. Toplan. Sol ortaya hazır ol. Bekle. Mele geldi. Gel geri. Ölme. Gel geri. Ortaya hazır ol şimdi. Koşun kankam. Yürü çık şimdi 2. Çık 1. Vur Noan'ı. Bas kafana. Bas. Daha rahat ölmek için direkt koşmalısınız. Sağ çık şimdi. Aynen şu ölen arkadaşlar gibi. Çık sağlı sağlı devam et. Sağ devam et. Sağlı sağlı açılır mısın? Sağlı. Sağlı Ali dayıcım. Güzel Fatih'in fedaisi güzel kardeşim. Sağlı açılır mısın? Sağlı açıl. <laughs> Ya yemin ederim manyak sürüsün. Gel sağlı. Dön soluna çek mana vur. Acele etme kardeşim. Merdivene doğru 33 at. Sağ meci hazırlan o ana. Meleğe 2. Adale üstüne 1. Sağlı Adale üstüne yürü. Sağlı vur teknova. Bas kafana vur 2'yi. Kaldır 10. 10 al.
Kırdım atak. Atak aldım ben de.
Vur kafana 2'yi vur.
Aldım on.
Vur. İçin staffla şimdi.
Aldım ben de biraz.
Hadi bir siktir evinize geri zekalılar sizi. Çık için staffla. Diğer mele geldi. Staffla.
10 yok kanka.
Staffla kör burası. Al toplu gate. Al toplu gate.
Aldım 10.
Hadi ya bekle. Oğlum çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri.
Da NS'yi kessinler.
Çık geri çık geri. Siksinler neyse bırak.
Kule girdi bile adamların.
Ya. Abi gel bizim kuleye gel.
Kestiler.
TP'ye gel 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 gel. Gel TP'ye.
Öleceğim öleceğim ya.
Aa siktir kesti. Gel geri.
Bir daha gel, bir daha gel.
Gel geri. İlla dön diyor kafama bir tane sapla diyor. Bekle. Bekle hazır ol kanka. Hazır ol. Hazır ol. Hazır ol. Bekle aga. Bekle ya bırak siksinler belalarını. Tövbe yarabbi. Bekle. <laughs> 12 GB ile adam oldular ya.
Al beni oraya tabii.
Bekle. 1,5 dakika var daha oğlum.
Kuleyi açın ha. Bizim kuleleri hazırlayın. Açın bizim kuleleri.
Lan hazır da içeri girdiğimiz gibi salaklar bizi vuruyor ya.
Bak. Bekle. Neyse giriyor abi bizim kuleye. Gel gel gel. Multizona seri gel. Seri gel. Seri gel multizona. Koş lan koş lan. Hel tut. Hel tut. Hel tut. Çiftle. Hel tut. Hel tut. Hel tut. Hel tut. İn. İn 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 in. Lan indin mi? Çek Doğan. Doğan çek. Doğan çek. Doğan çek. Doğan çek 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 çek. Çabuk zıpla gel kristale, çabuk kristale başla. Direkt kristale vur. Direkt kristale vur. Gel kristale, kristalin üstüne gel. Kristalin içine yürü yürü, kristalin içine 56 oyna gel. Gel çabuk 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 çabuk.
Bizi de alın.
Bas B'ye. Oyna kristale, oyna kristale, oyna kristale. Oyna. Oyna kanka. Oyna lan, oyna lan. Oyna. Seri. Onur oynayın. Oyna aga, oyna oyna oyna. Adamların kapı. Vur. Vur. Adamsın Atton.
Kanka.
Atton gel.
Çak çak çak.
Allah'ım
Gördün değil mi kalan?
Helal olsun.
Vur kapıdan çıkanlara vur.
Sıçtı sıçtı son dakikada.
Kanka ben şunu merak ediyorum. Para var mı? Videolu alsana para varsa.
Bekle, asist atsana, asist at, asist at. Orki Maradona geç, asist at abi. Yayın var. Bakalım ne olmuş. At abi asiste.
Para var mı? Bir bak Allah aşkına.
Aha.
Arkadaşlar klanı hazırlayın. Thanks for 24 GB.
Bekle. <laughs> Orki asist at klan istiyorum abi. Bekle.
Bendeydi lan klan.
Evet.
Sen atacaksın Emre.
Bana asist.
Ayağı kırıldı ya.
Emre.
Geçmiş olsun abi.
Evet bakalım. Sevgili NS'miz bize kaç para bırakmış? Oo 7 900. <laughs> Abi 7 GB bırakmışlar. Adamlar son iliğine kadar kemirmiş amına koyayım kaledeki para. <laughs> Şimdi ne diyoruz? Thanks for 8 GB mi diyoruz?
Yaz baba yaz.
Sevgili NS, thanks for 8 GB.
Lan.
Niye bırakmışlar ki?
Abi niye bırak? Oğlum bir Maradona gidip soralım mı? Adamlar bize 7 900 bırakmışlar. Gel bir soralım.
Kanka Forza'nın payını ben alacağım.
Tamam. Gel bir soralım.
Gerçi onlar kendi